Mardin ve Gaziantep'te yaşanan feci kazalar büyük araçların hız limitlerine ne kadar uyduğu sorusunu akla getirdi. Aslında bu araçlarda limitlere uyulup uyulmadığını takograf cihazları ölçüyor. Ama bazı tır ve otobüs sürücüleri bu cihazlar üzerinde değişiklik yapılmasını sağlıyor.
Yük taşıyan araçlarda doksan hız limiti var. Yolcu taşıyan araçlarda yüz hız limiti var. Hız limitinin üzerine çıkmamaları gerekiyor ve takograf cihazları da bunları kontrol ediyor. E, aşırı hız olduğunda da içerisinde kaydediyor.
Araçların kat ettiği mesafeden sürüş süresine, anlık hızdan verilen mola sürelerine kadar tüm ayrıntılar takograf cihazlarınca kaydediliyor. Denetimi sağlayan bu cihazlarda yapılan hile kazalara davetiye çıkarıyor.
Bu bir takograf cihazı. Kamyon, tır ve otobüslerde bu cihazların kullanımı önemli. Hız limiti ve araç kullanım sürelerinin aşılmasıyla birlikte bu cihazlar uyarı veriyor.
Kısıtlamaları ortadan kaldırmak isteyen bazı şoförler cihazların ayarlarıyla oynuyor.
Bunlarda oynama sebepleri ya yolcularını hızlı bir şekilde ulaştırabilme adına yapıyorlar veya yüklerini hızlı bir şekilde varacakları yere ulaştırmaları için bunların üzerinde normalde depolaması gereken bilgileri karıştırarak bu manipülasyon işlemlerine giriliyor.
Peki bu hileler nasıl yapılıyor?
Takograflar şanzımanlardan aldığı hız sensörlerinin üzerindeki bilgilerle hareket ediyor. Bu bilgileri depoluyor. Sensörler üzerinden manipüle ediliyor. Onlara işte mıknatıs takarak veya üzerlerine herhangi bir kumanda yöntemiyle bu sensörü kapatarak veya işlevini bozarak bu tarz manipülasyonlar yapılıyor.
Tabii ki bu işlemler burada anlatıldığı kadar basit değil. Bu yüzden para karşılığı profesyonel yardım alıyorlar. Bazı sürücülerse takografta başka sürücülerin kartını kullanıyor.
Yapılan manipülasyonlarda o hız bilgilerinin düşürüldüğü veya kullanım sürelerinde dokuz saat günlük kullanım süresini e, aşabildiği zamanlar oluyor. Bunları aşmadığını göstermek için.
Hız limitlerini aşan ve bunu gizleyen araçlar felaket boyutunda kazalara sebep oluyor. Güvenlik güçleri artırdıkları denetimlerle bu araçları hızla tespit ediyor.